İyi akşamlar. <clears throat> Aksigorta günlük grafik. Yani 3 lira desteğini daha önce almıştı. Oradan bir güzel bir hareket oldu aslında. Yani 3.80'leri gördü. Yüzdesi olarak verimi yüksek bir hareket. Arkasından son videoyu ne zaman yaptım şu an hatırlayamıyorum ama tekrar desteğe doğru gelmiş. Yani burada ben olsam hani yakın bir bu fiyatlamaya yakın bir pozisyon alsam yine 3 lirayı takip ederim. Yani 3 liranın altına girmedikçe çok çekinmem. Açıkçası kendi adıma konuşuyorum. Yani herkes öyle yapsın demiyorum. Marjınız, risk algınız kaldırmıyorsa zaten hiç düşünmeyin bile. Ama 3 liranın altına girmedikçe dediğim gibi çok çekinmem. Yani o bir dip hareketi olmuştu daha önce. Tekrar bir dip olur mu diye buradaki teste bakarım. 3 liradan çözülmeye başlarsa biraz daha tabii orada işler karışabilir. Yani 2.70 civarları ki %10 bir kayba 3 lira maliyeti olan için %10 bir kayba işaret eder. 2.70 biraz çözülürse 2.40 ve 2 liraya doğru destek seviyeleri mevcut. Ama yani çok oldu. Pandemiden çıktığından beri, Mayıs 2020'den beri bu fiyatlamanın altına inmedi. Ha şunu düşünüyor <clears throat> olabilirsiniz haklı olarak. Ya burası bir alım fırsatı mıdır? Yani şimdi teknik anlamda 8 ortalamadan çok uzak fiyat. Aşağı yönlü uzak. 20 ortalamadan uzak. 50 ortalamadan uzak. Şimdi bu kadar yukarı harekette de aşağı hareketlerde de 8 ortalamadan çok uzak kalamazsınız. Fiyat kalamaz yani daha doğrusu. Yukarı doğru hareketlerde 8'den çok uzaklaşırsa şuradaki gibi satış yemeye başlar. Aşağı doğru hareketlerde 8 ortalamadan çok uzaklaşırsa biz bir düzeltme, genel olarak ben kendi adıma konuşayım yine. Ben bir düzeltme beklerim çoğunlukla. Yani bir yukarı hareket orada en azından böyle 1-2 günlük bir şey arayanlar için bir düzeltme olabilir. Yani bunun için 3.15, 3.40 ve 3.47'yi takip etmek lazım. Özellikle 3.15 gün içlerinde belki erişilebilecek bir alan olma özelliği olabilir o fiyatın. Biraz bakın burada alıcı da gelmiş. Hacim de yani bir işte klasik 8 ortalama 3.30'lardan bir kopuyor. Şöyle bakın 3.09'u açıyor. Alında alıcı patlıyor. Ha bize diyor ki yani tablo çok da detaylı anlatmak istemiyorum ama çok basit yani tablo bize diyor ki abi 3 lira kopmadıkça sen de çok korkma. Onun için hani bilmiyorum tabii 5 lirada kalan için hiçbir anlamı yok. O ayrı bir konu. Ama hani çok yakın pozisyon olanlar için negatif bir tablo demem. Yani şey açısından söylüyorum. Hani majör destek kırılmadığı için. Ha 3 lirayı terk ediyor fiyat. O zaman bir durup düşünmek lazım. Yani buradaki alıcılar yok oldu demek o. 5 Mayıs'ta bakın bunu 3.16'dan kapanış verdiler. 3.10'da açılan bir senet çok aşağıda açılıyor ama 3.16'dan kapanış verdiren o kitle demek ki artık yok oldu demek. O işte ürkütücü olabilir. Bu anlamda strateji kurulabilir. Yani şunu yapın bunu yapın diyemem. Tabii öyle bir yetkinliğim o şey olur yani zaten haddi de aşmak olur ayrıca. Ama buna göre bir strateji dediğim gibi kurulabilir. Yani sigorta firmalarını bilmiyorum. İşte şunu düşünebilirsiniz. Yani ben bunu aldım. Uzun vade elimde tutsam. Yani onu bana sormayın arkadaşlar. Söylüyorum, sigortacı <clears throat> sektörü bilen temel analizcilere sorun. Bu da dolar bazlı grafiği. Onu da göstereyim. Bakın bu da dip bir harekettir. Aksigorta dolar bazlı hareket. Haftalıktan açarsam belki daha net görebilirsiniz şöyle bütün tabloyu. Bakın yani zaten hiç olmadığı alanlarda. Ya tabii sigortacılık dolar Türkiye'de riski arttıkça sigortacılığın da riski artıyor olabilir. Yani neticede bilmiyorum, Türkiye'de sigortacılıkta zorunlu trafik sigortasının payı ne, kaskonun payı ne, hayat sigortasının veya iş yeri vesaire vesaire gibi sigortaların payı ne. Ama gerçi hani payı da çok önemli değil. Bizde pek çok ürün dolar bazlı enflasyona uğradığı için, yani dolar artınca tabii enflasyon arttığı için bu sigortacıları zorluyor arkadaşlar. Finans dünyasını zorluyor bu TL'nin kırılganlığı. Yani şimdi siz kendinizi sigortacı olarak veya bir sigorta şirketi sahibi olarak düşünün. İşte zorunlu trafik sigortası yapıyorsunuz. Her ay, her gün yapıyorsunuz. Her gün. Ama işte şimdi şey yapamıyorsunuz. Yani Ocak ayında adamdan 1000 lira almışsınız. Kaza, risk, şu bu, ölüm kalım. Allah kimsenin başına vermesin. Ama yani sizin aldığınız para yıl sonunda bu yüksek enflasyon ortamında kuş oluyor elbet ki. Ha elbet ki onların da enstrümanları var. Korumaya çalışıyorlar kendilerini. Koruyorlar. Mutlaka koruyorlardır da ondan kuşkum yok. Fakat ne kadar korumaya çalışsa çalışsın şirketler bundan zarar görüyorlar. Yani neticede hiçbir zaman %100'e koruyamazsınız yani kendinizi. Hani dolayısıyla hani şunu düşünebilirsiniz, ondan bahsediyorum. Ya çok uygun bir fiyat, işte 21 sent. Bu uzun vade alınır mı? Bak uzun vade hep 2015'te olmuş mesela 26 sent. 2018 yine dolar biliyorsunuz fırlayıp gitmişti. 23 sent. Buradan tekrar bir 60-65. Elbet ki yani bu dolar TL meselesi, yani Türkiye'de enflasyon düşmeye başlarsa dolar bazlı elbet ki böyle bir kazanç gelebilir. Ama dediğim gibi uzmanına sormanız lazım. Yani ben burada çok yanıltıcı olurum. Tanımadığım bir sektör, bilmediğim bir iş modeli. Temel olarak da çok ilgilenmem. Onu da söyleyeyim. Ha şey var, %2,5'ta Ulaştırma Bakanlığı yanlış bilmiyorsam izin verdi sigorta şirketlerine. Her ay otomatik zam geliyor artık zaten. Öyle hatırlıyorum yani %2,5 diye. Bunun etkisi ne olur? Mesela onu da sorun. Yani geçen sene biliyorsunuz özellikle zorunlu trafik sigortalarında böyle olmuyordu. Yani kaskoları bilmiyorum ama Ocak ayından neredeyse Aralık ayına kadar zannediyorum pek zam olmadan ya da çok az olarak arada sırada aynı prim toplanıyordu yani.
Ha, ne oluyordu? İşte dolar sene başında 6 lirayken adam biraz önce örneğini verdim. 1000 lira prim ödüyor. Dolar 6 lira işte kaça geliyor? 150 dolar civarında, 150-160 dolar civarında denk geliyor. Yıl sonuna doğru çok az zam aldı veya işte hadi 1200 oldu diyelim. Dolar oldu 8 lira. Ne oldu? Dolar bazlı. Peki parça fiyatları onların hepsi dolarlı. Hani ben burada teknik analizin dışında şeyler anlatıyorum ama belki yani fikir verebilir birilerine diye. Çünkü uzun vadeci de Türkiye'de çok aslında bu güzel bir şey yani. Haftalıkta TL görünüm. Bakın 200 hafta ortalaması uzun zamandır 2016'dan beri alım fırsatı yaratıyormuş. Aksigorta'da. Şu an yine 200 haftanın hafif altındayız. Yani bu alanın kırılması hoş olmaz o yüzden. Bakın 3 liranın kırılması teknik anlamda çok hoş değil. RSI 33 yani bir tepki dönemine çok yakın. 30'un altı biliyorsunuz artık yukarı tepkilerin oluştuğu bir yere işaret eder. Yani 30'un altı olmaz demiyorum. 24'ler 20, 16'ları onları okuduğumu hatırlarım RSI'da. O ayrı bir konu. Ama genel itibariyle yani BIST ortalamasına baktığınız zaman 27, 28, 30'un altına indiği zaman yukarı hareketler başlayabilir orada kısa vade. MACD negatif. Söylenebilecekler bu kadar. Tabii yani 3.40'lar geçilirse burada 3.50'nin üstüne fiyat oluşumu önce 3.30, 3.40, 3.50 olarak takip edebilirsiniz. 10 kuruş 10 kuruş dirençleri çok yakın ama hani günlükçüyseniz işinize yarayabilir. Üstüne tepkiler dediğim gibi oluşmaya başlarsa yani burada bizim takip edeceğimiz 3.80'ler 3.90'lar. 4 olarak aklınızda tutabilirsiniz. Yani kırılıyorsa gidiyorsa yeni bir fiyatlamaya en azından bakın bir daha orada 4.30'lar takip edilebilir. Arkasından burada zaten daha önce 5 liralar gözükmüştü. Oraya doğru bir fiyatlama olabilir. Hem teknik olarak anlatmış oldum herhalde hem de yani temel olarak anlatmadım ama hani bir temel analizciye danışmanızı dediğim gibi tavsiye ederim uzun vade için. Herkese iyi akşamlar.